Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün PdaNet kurulumunu göstereceğim. Kısaca PdaNet'ten bahsedeyim size. Telefonunuzun hattındaki sınırsız internetinizi bilgisayarınızda kullanmanıza yarar. Normalde PdaNet uygulamasının APK'sı ve onu lisanslamak için gereken uygulama Google Play'den kalktığı için size onun linklerini videonun açıklama kısmında göstereceğim. Çok kısa bir işlem zaten. Öncelikle bilgisayarınıza telefonunuzu USB ile ya da Type-C ile bağlayın. Bağladıktan sonra buraya Google'a gelip PdaNet yazdığınızda zaten karşınıza PdaNet'in buradaki bilgisayarda olması gereken uygulaması burada bulunuyor. Bunu indirip bilgisayarınıza kurulumunu yapacaksınız. Ben de kurulu olduğu için size tekrardan göstereceğim. Gelen şeye ekrana evet diyoruz. Ben de yüklü olduğu için şu an yüklemesini gösteremiyorum. Fakat siz bunu kolay bir şekilde yükleyebilirsiniz. Hızlı bir şekilde next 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 dediğinizde herhangi bir sorun olmaz. Kurulduktan sonra şurada bir simge gelecek size. PdaNet Ready to Connect diye bir yazı yazacak. USB bağlandığında bu işareti gördüğünüzde bilgisayara bağlanmış demektir. Onun haricinde aşağıda paylaşacağım uygulamanın lisanslamasıyla uğraşmayacaksınız. Orijinalinden lisans yapmış olacaksınız. Önceki videomda anlattığım gibi de PdaNet uygulamasını telefonunuzdan da açıp aynı şekilde PdaNet'e girip oradan işte USB ile mi bağlanmak istiyorsunuz? USB haricinde Bluetooth ve Wi-Fi'den bağlanma gibi bir seçenek var. Onları da kullanabilirsiniz ama en sağlıklısı tabii ki de USB seçeneği. USB Tether'a tıklayarak bunu kullanabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.